Mi üretkenim, arkadaşlar mı tembel? Onu bilmiyorum.
Estağfurullah.
Yani bizde Yahya Kemal merhumun bir yazısı var. Resimsizlik ve nesirsizlik diye bilirsiniz. Biz bazı alanlarda çok iyiyiz. Mesela şiirde çok iyiyiz. Mimaride çok iyiyiz. Musikide çok iyiyiz. Yani bizim medeniyetimiz. Ama az yazmışız diyor Yahya Kemal Bey. Mesela resim yasağından dolayı bir kaybımız var. Yani ecdadımız hangi kıyafetleri giyerdi, mimikleri nasıldı filan bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
Resim yasağından dolayı. Bir de yani gündelik hayatımızı yazmamışız. Yani bunu evlerde masanın yokluğuna da kısmen bağlıyor gibi yani bizim kültürümüzde. Sadece o da değil. Mesela İbn Kemal diyor, Mohaç Savaşı'na katılmış, Muhaçnamesi de var. Ama Mohaç Savaşı'ndan başka her şey var. Yani bizatihi çıplak olarak gündelik hayatı, yaşadıklarını falan anlatmamış. Şimdi şöyle düşünün, 30 yıldır bir kendinize ait bir odanız var.
Hı hı.
Ne kadar yoğun olursanız olun, ne kadar meşgul olursanız olun, her gün o odaya çekiliyorsunuz ve odada okuyorsunuz, yazıyorsunuz ve bir şeyler yazmazsanız o günü yaşamamış kabul ediyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir hayatı yaşadığım için benim yazdıklarım bana çok gelmiyor. Yani az geliyor. Onun için arkadaşlar tembel diyorum. Yani bana çok yazanlar tembel diyorum.
Peki Türkiye standartlarının üzerinde eser sayınız var.
Ha, ortalamanın üzerinde de denebilir ama bu çalışmayla olan bir şey. Yani benim çocukluğum Hititler nasıl yaşıyorsa öyle geçti. Yani Torosların bir dağ köyünde geçti. Dedem, büyük babam okuyan birisiymiş. Onun birkaç sandık kitabı varmış işte. 36'da babam doğmadan rahmetli olunca babaanneler kitapları dağıtmışlar. Hep merak ederim dedemler hangi kitapları okurdu falan diye. Bunu şunun için anlatıyorum. İnsan çocukluğunu çoğaltarak yaşıyor. Çocukluğunu güzelleştirerek yaşıyor. Yani çocukluğunu çözüp çözüp hayatını uzatıyor falan.
Hmm.
Çocuklukta yaşadıklarım şöyle. Orada işte ailede işte Muhammediye bilinirdi. İşte Ahmediye, Muhammediye, Mevlüt bilinir. İşte Kara Davut, Kerem Aslı hikayeleri, Hazreti Ali Cenkleri vesaire bunlar bilinirdi. Ama bunun dışında bölgede son 200 yıllık, son 300 yıllık toplumsal olayların ya da bireysel acıların üzerine yakılan ağıtlar da bilinirdi. Mesela işte Karacaoğlan çok yani hemen herkesin ezberinde de şiirler olan bir şairdi. Dadaloğlu hemen herkesin ezberinde şiirler olan bir şairdi. Böyle bir ortamda bir de sözün değeri var idi. Yani söz yazılı olmamakla birlikte mesela benim annem ümmi ama hafızasından ben 200'e yakın metin derledim. Yayınlandı da bunlar. Uçtu Ördek, Viran Kaldı Gölümüz adıyla.
Böyle bir ortamda geçiyor çocukluğunuz. Yani beşiğinizi sallayan babaanne size ninni söylüyor. Yani şey yok, iletişim, televizyon yok, radyo yok filan. Ama daha sonra baktığınızda aslında ben İsmet Özel'i babaannemden okumuşum diyorsunuz. Yani dile kodlanan ne varsa yani onu çok geç fark ediyorsunuz. Yani böyle bir temele sahip olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü zamanla müfredatın size öğrettiklerinin dışına çıkıyorsunuz. Çıkmak zorundasınız. Yani müfredat ne diyor? İşte halk edebiyatı, tekke edebiyatı, divan edebiyatı, yeni edebiyat falan diyor. Halbuki böyle bir şey yok. Yani bir toplum, bir dili konuşanlar bir edebiyat üretiyorlar ve bu bir bütün. Yani siz birini atlayarak, birini ıskalayarak bir şey yapamazsınız. Yani daha sonra işte okumalarınızda tırnak içerisinde divan edebiyat denilen metinleri de okuyorsunuz. Ya da yeni edebiyat denilen metinleri de okuyorsunuz ama bunların nasıl birbirinin devamı olduğunu okudukça görüyorsunuz. Yani bütüncül bakmanız gerekiyor. Öyle baktığım için de belki biraz üretkenim diyebilirim. İlk yazım ise şöyle oldu. İlk şiirim. Önce ya insan tuhaf bir varlık. Yani önce mesela ben at kuyruğundan kendime bir kopuz yapmış idim. Yani kopuzumsu bir şey çünkü yani saz bağlama alma imkanımız yoktu. O zaman söylediğim şeyleri aklımda kalıyordu. Yani işte onu bir ezgiyle söylüyorum ve söylediğim anda aklımda kalıyor. Ne zaman ki yani ilkokul yaşlarında diyelim biz.
Kaç yaşlarında hocam?
Yani ilkokul yaşlarında söylediğiniz anda aklınızda kalıyor. Sonra kalemle yazmaya başladığında mesela kalemle yani yazma şeyini kalemle sürdürdüğünüzde, eylemini kalemle sürdürdüğünüzde bu melekenizi kaybediyorsunuz. Sonra daktiloya geçtiğimde uzun cümle kuramıyorum. Mesela şu anda ben kalemle uzun cümle, birleşik karmaşık cümle kuramıyorum. Bunu bilgisayarla yapmam lazım. Bilgisayarın tuşlarına ve parmaklar tuşlara değdiğinde zihin çalışmaya başlıyor. Yani insan kullandığı eşyaya da alışıyor, kullandığı eşyayla bütünleşiyor. Yani alışmak, yani o sizden bir şey alıyor, siz ondan bir şey alıyorsunuz. Böyle devam ediyor. İlk şiirim Pozan'da mahalli ortaokul öğrencisiydim. O zaman orta ikiydim. Yeni Bir Söz gazetesi vardı. Haftada bir çıkardı. Gazetenin bir tane sahibi var. Sahip bir şeye karışmıyor. Matbaa ile gazete aynı yerde. Bir de mürettibi, muhabiri, müvezzi olan bir kişi var.
Bu haftada bir çıkıyor. 4 sayfa, iki yaprak olarak çıkıyor. Orada ilk şiirim yayınlanmıştı ve onu eve gidene kadar defalarca ismimi gördüğüm, defalarca o hazzı unutamıyorum. Yıllar sonra Ahmet Rasim'in Muharrir Buya, Muharrir Şair, o kitaplarından birinde ilk yazısının yayınlandığı, sevinç anı anlattığı bir yazısı var.
Anı mı anlatıyor?
Dedim ki ya ben bunları yaşamışım Ahmet Rasim'den habersiz olarak. Yani yazmak böyle bir şey. Evet, benim yazım öyle. Sonra da devam etti işte dergiler, 90'dan itibaren dergiler.
Nedense, yani biz aynı coğrafyanın insanlarıyız. Nedense o coğrafyanın hem toprağı çok bereketli, hem insanlığın belki hayal gücü ya da hayatı çok bereketli.
Tabii.
Yaşar Kemal'le, Allah rahmet eylesin, bir gün sohbet ederken dedi ki, hiç unutmadığım anlardan biridir. Yani çok sözü var bende. Bunlardan bir tanesi şu. Derler ki dedi, Anadolu'da 3 kişiden biri şairdir. Yani sanatçıdır manasında. Çukurova'da 3 kişiden 6'sı sanatçıdır dedi. Dedim ki nasıl? Ya dedi, hem musikiyle ilgilenir, hem şiir yazar. Hem yazardır, hem şairdir. İşte hem enstrüman çalar, hem işte başka resim yapar gibi birden fazladır. Bir düşündüm kendi ailemi. Hakikaten öyle. Siz dedenizden bahsettiniz. Benzer bir dede bende de var. Dolayısıyla bu anlatılan hikayelerle zaten romanlara, filmlere konu olmuş yaşanmışlıklarla, o ağalar, o tarım işçileri ve daha pek çok şey, bereketli topraklar üzerinde.
Üzerinde Orhan Kemal'in, evet.
Yani hakikaten
Kuşkusuz her toprağın bereketi vardır da. Yani her toprağın bereketi vardır kuşkusuz. Ama bunu dönüştürmek, yani bunu fark edip dönüştürmek ve taşımak önemli. Yani Yaşar Kemal'in eğer derlemecilik dönemi olmasaydı, ya işte biliyorsunuz Çukurova Ağıtları ilk ağıtlar olarak Adana Halk Evi'nden basılıyor. Yani onu fark etmeseydi efsaneleri, masalları kendi de ben rastladım bir yerde kendinin de hece ölçüsüyle şiirleri var. Yani oldukça güçlü şiirler Yaşar Kemal'in. Yani aşık tarzı şiirleri var. Onu fark edip dönüştürmezseydi Yaşar Kemal olmazdı. Yaşar Kemal'i orası, o topraklar doğurdu. Ama toprak doğurur zaten. Yani siz onun değerlerinin farkında olup dönüştürmeniz gerekiyor. O dilin değerlerinin farkında olup dönüştürmeniz, taşımanız gerekiyor.
gerekiyor.
Hocam yani o kadar çok konuşacak meselemiz var ki ne güzel. Mesela şimdi 30 kuş desem, az önce o tasvirlerden bahsettim. Volkan Akmeşe.
Evet, çok güzel resimleri, teşekkür ediyorum.
Kendisinin evet yani eline sağlık. Hakikaten şöyle şöyle işte turaç kuşu, turna efendim ben öyle tevafuken açıyorum. Kaz ve şu tasvirlerle anlatılanın uyumu yani bir nevi şey gibi okudum ben bu eserinizi. Hani böyle sanki bir film roman olmuş gibi.
Ha evet.
Böyle bir tadı var.
Ha evet, güzel.
Dolayısıyla şimdi tabii seyircilerimiz de, ben de çok şanslıyım. Yani müellifine sormak istiyoruz biz. Ben hatta seyircilerim adına soruyorum. Nasıl oldu hocam yani bu fikir, bu 30 kuş fikri nasıl gelişti sizde?
Evet. Ya işte biraz kuşlardan bahsedelim isterseniz. Kuş yani kuş bizim toplumumuz için o kadar önemli ki mesela 24 Oğuz boyunun tamamının ongunu kuş. Ve biz kuşlara ev yapan bir uygarlığa sahibiz. Yani kuş evleri dediğimiz evler, işte Japonları dışarıda tutarsak onların ev şeyi farklı.
Hı hı.
İslam dünyasında da sadece Osmanlı coğrafyasında olan bir şey. Kentlerde, kamu yapılarında, yani işte hanlarda, hamamlarda, camilerde o bazıları o yapının minyatürü şeklinde inşa edilen küçük kuşlar için, küçük kuşları büyük kuşlardan ve işte yani kedilerden vesaire korumak için inşa edilen kuş evleri. Şefkat estetiği bir şekilde.
Hiç dikkat etti mi mesela seyircilerimiz? Etmeyenler lütfen dikkat etsinler.
Yani muhtelif yerlerinde var.
İstanbul'un da muhtelif yerlerinde var. Var.
Yani Ankara'da yakın zamanlarda da yapılan işte bir camide var. Mesela Anıtkabir'de de vardır kuşevi. Kamu yapılarında ama ağırlıklı olarak İstanbul'da bu Örçün Barış da bunu mimari yönden incelemiş idi.
Hı hı.
Rahmetli Malik Aksel'in de çok güzel bir makalesi. İlk ciddi makale rahmetli Malik Aksel'indir. Ressamdır kendisi aynı zamanda.
Hı hı.
Bir bu tarafı var. İki, benim çocukluğumda yani küçük kuşlar vardı ve küçük kuşlara çinçik denirdi. Sonra çımçık sözcüğünün ben Doğu Türkistan'da yani her birisinin ayrı adı vardı ama Doğu Türkistan Türkçesinde küçük kuş anlamına geldiğini öğrenince dilin nasıl taşındığını daha hayret etmişimdir. Daha da önemlisi yani benim annemin sahip annemin ait olduğu boy, aşiret, Yani işte biliyorsunuz işte yandı Çukurova yandı, kolu bazlı beyler indi diye koluna kuş konduruyor. Yani kolu şahin, baz bir doğan çeşidi. Bütün bunlar bir şey olarak var ama daha da önemlisi, mesela benim oğlum doğmuş idi. Yani annem hastaydı. Adana'dan trenle onu Ankara'ya gönderdiler. Ben istasyonda karşıladım. Bana sarıldı ve dedi ki Mehmet'im dedi, dalına kuş kondu dedi. Bu dalına kuş konma, yani bu aslında işte meyveli ağaç taşlanır, yani meyveli ağaç göndermesinden o kendi ait olduğu boyun koluna kuş kondurması, Oğuz boylarının, Ongullarının kuş olması, bütün bunlar Osmanlı'nın, yani Osmanlı'da Hümayun takısı Hüma'ya aittir. Hüma devlet kuşudur. Yani sizin Hümayun dediğiniz, yani Hümayun takısı alan ne varsa devlete aittir. Hüma ise kuştur. Yani bildiğiniz hüma kuşu.
Hı hı.
Hüma işte, yani kartaldır aslında o. Yani kartaldan devlet kuşuna dönüşmüştür. Böyle bir yani atlı medeniyet olma yanında bir de kuşlu medeniyet tarafı var bizim.
Hocam biraz da şey olsun, özellikle gençlere de bir bilgi, bir hatırlatma olsun. Türkiye'de üretilen efendim kuş serisi araçlar vardı hatırlarsanız.
Ha evet vardı tabii tabii yaşıyor kuş serisi.
Yani mesela efendim Kartal, Şahin, Doğan.
Evet serçe de vardı galiba değil mi?
Serçe de vardı.
Serçe de vardı.
Evet, evet, evet.
Kuş serisi.
Evet.
Bir de tabii şey yeni baskısı yapılmayan Türkiye Kuşları diye bir kitap var. Yani keşke yapılsaydı zamanında. Yazarını hazırlayanını yazarını hatırlayamadım şimdi. Türkiye Kuşları.
Hmm.
Artık nadir bulunan Türkiye'deki kuşların hem görsellerinin hem bilgilerinin yer aldığı bir kitap. Dolayısıyla biz bir kuşlu medeniyetiz. Yani aynı zamanda.
Evet.
Bu kuş sadece bizim edebiyatımıza özgü değil elbette ama yani başka edebiyatlarda da kuşun işte uçması dolayısıyla başka geleneklerde de bir karşılığı var ama bizdeki sanki çok daha zenginmiş gibi. Çünkü yani özellikle kutsal metinlerde de yani Kur'an-ı Kerim'de baktığınızda işte Hüdhüd, Hazreti İbrahim kıssası, Hazreti Süleyman kıssası da kuş var.
Hı hı.
Yani şeyin hayatına, Efendimizin hayatına baktığınızda yani saklandığında örümcek yuva yapıyor biliyorsunuz. Mesela fil kıssasında yani fil, ebabil var.
Evet, Fil Suresi, Ebabil.
Yani kuş kutsal metinlerin taşıdığı haberlerde de yer alıyor ve bu sizin kültürünüzün dinamiklerinden bir tanesi de bu. Yani sadece işte Orta Asya'dan getirdiğiniz şeyler, yani işte Oğuz destanından, yani işte Oğuz boylarının ongunlarından ibaret değil.
Hı hı.
Böyle zengin bir şey üzerine oturuyor. Bir de Attar'ın, tabii şimdi oraya geleceğiz. Mantukut Tayrı, yani kuşların dili, bizim coğrafyamızda çok okunan bir kitap. Son zamanlarda Batı'da da çok okunan bir kitap. Yani Simurg dediğimiz şey, Attar'ın edebiyata kazandırdığı bir şey. Kaf Dağı'na Simurg aramaya gidiyorlar. Sonra Simurg'un kendileri olduğunu görüyorlar. Si 30 murg kuş demek Farsça biliyorsunuz. 30 kuş. Yani bütün kuşlar yolculuğa çıkıyorlar da Kaf Dağı'na varan kuş sayısı 30 kalıyor.
Hı hı. Evet, Mantık Tahir'den.
Mantukut Tayır'da. Ama Mantukut Tayır'da bunlar cins isim olarak kuşlar.
Hı.
Yani bir 10 civarında, 10 da değil herhalde, 8'i ya da 9'u, yani şu anda aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum, gerçek ismiyle var. Diğerleri kuş, yani cins ismi kuş.
Hı hı.
Bir de bunun naziresi var. Naziresi Alişir Nevai'nin, yani 300 yıl sonra, yani 12. yüzyıl Attar, 12. 13. yüzyıl Attar, Alişir Nevai'nin bir naziresi var, Lisanü't Tayr. Bunların ikisi de tasavvufi metinler, alegorik metinler. Hikayelerin kuşlarla çok alakası yok aslında. Yani bir kuş yolculuğu var ama kuşların anlattığı hikayelerin büyük bir kısmı tasavvufi hikayeler.
Hı hı.
Bizimkisi ise, yani benimkisi ise kuşlar, bütün kuşlar yine Simurg aramaya gidiyorlar Kaf Dağı'na. Havada 30 tane kalıyorlar, dökülüyorlar. Yani dönenler oluyor, hastalananlar oluyor vesaire. Sonra işlerinden birisi diyor ki ya biz boşuna gidiyoruz. Yani bu yolculuğu ben biliyorum diyor. İniyorlar. Diyor ki ben Attar'ın Mantık Tayr'ını okudum. Yani biz sonu belli bir yolculuğa çıkmışız. Ama diyor okuduğumu unutmuşum. Şimdi hatırladım. Yani buraya geldikten sonra hatırladım diyor. O zaman Kartal, yani buraya kadar geldik madem diyor. Buraya kadar gelmemiz bir işe yarasın. Bütün kuşlar halka halinde toplanıyorlar, iniyorlar bir yere. Kartal diyor ki her kuş bir iyiliğini anlatsın. Kişinin kendi iyiliğini anlatması hoş karşılanmayabilir. Ama bir defaya mahsus anlatsın. Çünkü iyiliğin bilinmesi ve yaygınlaşması için yani yapanın anlatması lazım.
Bir defaya mahsus anlatsın, diğer 29 kuş onun iyiliklerini anlatsın.
Hı hı.
Dolayısıyla her kuş diğer 29 kuşun iyiliğini anlatsın ve böylece iyilik yaygınlaşsın, dünyayı kaplasın diyor. Bu yönüyle çok özgün bir metin. Yani 30 Kuş. Kartal kendi iyiliğini anlatıyor. Sonra sırayla diğer kuşlar. Bunlar cins isim olarak değil, gerçek ismiyle kuşlar. Yani güvercin var, şahin var, doğan var, incir kuşu var, işte ibibik var vesaire. Yani bütün yani kültürde karşılığı olan kuşları, yani daha fazla karşılığı olan kuşları tercih ettim orada.
Hı hı.
Her kuş kendi iyiliğini anlatıyor. Diğer kuşlar da bunu anlatmak için, başkalarına anlatmak için akıllarına kazıyorlar. Ama sadece kuşlar değil, yani rüzgar da, ağaçlar da kulak kesiliyor orada. Yani doğada kulak kesiliyor bu iyiliği anlatmak için. Sonra dönüyorlar. Kısa bir dönüş bölümü var. Ama burada asıl olan kuşların insanlara iyilikleri. Yani her kuş bir insana iyilik yapıyor. Yani işte yaşlılar, çocuklar, hastalar, engelliler, yani zorda kalanlar, yardıma ihtiyacı olanlara kuşların yardımı var. Bir ucunda iyilik, yani insan var şeyin.
Hı hı.
Bu yönüyle de metin özgün. Metini yazdığımda işte Mehmet Narlı, Selçuk Azmanoğlu, Ali Necip Erdoğan, İbrahim Demirci, Mustafa Balcı, yani edebiyat okuyucusu olan arkadaşlarıma gönderdim. Yani bir kısmı kamuoyunun da bildiği arkadaşlarıma. Sonra döndüler, heyecanlandılar. Sonra oğluma okuttum, 9 yaşındaki oğluma. Her hikayeden sonra heyecanlanarak geldi, bana anlattı. Yani hem çocukta test etmiş oldum hem büyüklerde. Bir şey fark ettim. Mesela metni okuyanların kuşu birbirinin aynısı olmuyor. Yani birisi diyor ki ya kartalı ben çok sevdim diyor. Öbürü diyor ki ya ben güvercini çok sevdim. Öbürü ben kazı çok sevdim diyor. Orada şunu fark ettim. İnsanlık hallerinde aslında her kuş başka bir insanın deneyimine karşılık geliyor. Yani insanlık haline karşılık geliyor. Yani oradaki hikayenin bir yaşanmışlık tarafı var. O yaşanmışlık tarafı onda karşılık buluyor. Dolayısıyla bu yönüyle de çarpıcı bir metin oldu. Yani bazı arkadaşlar Küçük Prens'le falan kıyasladılar. Yani Küçük Prens ayarında bir metin olmuş falan dediler. Ben çok heyecanlandım yani şeyde yazarken de heyecanlandığım bir metindi.
Hı.
Ama zaten kafamda yazılmıştı metin. Yani metin kafamda vardı. Ya böyle bir hikaye hep vardı kafamda. Bunu yazmak istiyordum.
Pandeminin ilk zamanları vesile oldu. Eve kapanınca ben de her gün bir bölüm yazarak 30 günde tamamlamış oldum. Volkan da sağ olsun, Volkan Akmeşe de güzel resimledi ve böylece çıkmış oldu kitap.
Sağ olsun. Yani Feridüddin Attar'ın 840 yıl sonrasında
Evet. Bir yeniden yazım ama tam yeniden yazım mı bilmiyorum ama şöyle yani diyorlar ki nasıl yazar oldun sorusunu sorduklarında Sabahattin Ali'ye diyor ki okuyarak yazar oldum. Yani kitap kitabı açıyor, kitap kitabı besliyor. Yani dolayısıyla elbette Attar'ın kitabı olmasaydı bu kitap olmazdı. Yani ama Attar'ın o kitabı olmasaydı Alişir Nevai'nin o kitabı da olmazdı. Zaten eser eseri doğuruyor. Yani böyle devam ediyor gelenek.
o çok kıymetli.
Evet.
O çok kıymetli. Yani kuşların iyiliklerini edebiyatla anlatırken iyiliğin aslında edebiyata da bir sirayeti söz konusu.
Evet.
Bunu mesela nasıl izah edersiniz siz kendi pencerenizden?
Yani şöyle sanatın sağaltan bir tarafı var. Yani bu sadece edebiyat için geçerli değil. Yani edebiyat bağlamında geçerli değil. Yani resim sanatının da, müziğinde, heykelinde, yani plastik sanatlarında sağaltan bir tarafı var. Ama edebiyatın ki daha sahici bir şey. Edebiyat üzerinden kurulan dostluklar daha sahici, yani hesapsız dostluklar. Bunun tezli tarafı şu. Son zamanlarda edebiyat ve kötülük bir şey haline geldi. Yani dünya edebiyatında da bir akım haline geldi.
Hı hı.
Yani edebiyat kötülüğün ifşası, kötülüğü işleyen, kötülüğü çağrıştıran metinler çok fazla yayınlanmaya başladı.
Çok.
Ve bunun da bir dönüştürücü etkisi var. Gerçekte bunun da bir sahici dostluk kurduğuna inanıyorum. Bu ayrı bir şey. Ama iyiliğin yayılması, yani edebiyatla iyiliğin yayılması, yani işte değerler eğitimi diye size yani Milli Eğitim bir şeyler yapmaya çalışıyor falan. Ya da siz çocuklarınıza metin okuturken ya bakıyorsunuz ya bunu okutmayalım, burada kan var diyorsunuz ya da işte burada ölüm var diyorsunuz filan. Dolayısıyla bu değerler eğitimi bağlamında da düşünülebilecek bir metin. Yani siz kendi iyilik bir değerse bu değeri nasıl verebilirim? Yani didaktik olmayan bir dille onu yaşıyormuş gibi, yaşatıyormuş gibi. Yani ya kurmaca da olsa sonuçta kurmaca da insana ait bir şey ve her metin otobiyografik, yani her metnin Doğduğu kişi insan sonuçta. Bu bağlamda ben edebiyat ve iyilik meselesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bizatihi edebiyat zaten bir iyilik de.
Hı.
Ama yani iyiliğin didaktik olmayan bir dille metinlerde işlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bizim nelere borcumuzdur? Bu bizim masallara borcumuzdur. Yani bu bizim işte efsanelere borcumuzdur. Bu bizim dünyaya borcumuzdur. Yani bu bizim yani insanlık tarihine borcumuzdur.
Varsa bizde iyilik, işte tam onu söyleyeceğim.
Böyle yapmamız lazım. Bu bizim annemize borcumuzdur. Bu bizim işte tabii yani bu bizim çocuklarımıza borcumuzdur.
Evet.
Öyle düşünmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani benim metinlerim içerisinde bu o yönüyle ayrıksı duruyor. Yani diğer metinlerim kötülüğü işliyor demiyorum ama bizatihi kuşların iyilikleri bu yönüyle tezli bir metin. Yani her ne kadar kitap tezli olduğunu hissettirmese de
Hı hı.
böyle düşünüyorum.
Elinize sağlık hocam. Yani o dönüştürücü etkisinden bahsetmiş olmanız çok kıymetli. Çünkü insanlar sinema yaparken, işte müzik icra ederken, işte bir şeyler yazarken bunun ya farkında değil ya da çok da umurunda değil. Ama bu dönüştürücü etkisini hepimiz yaşadık yani çocukluğumuzdan bu yaşa kadar ve içimizde eğer bir iyilik varsa, kendimizde bir iyilik varsa buna vesile olanlar oldu. Biz o vesile olanlardan olmak istemez miyiz? Ben isterim açıkçası. O yüzden belki bu bilinçle baktığımız zaman da meseleye bizden başka türlü bir şeyin çıkması da pek mümkün değil. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yalnız bizim bir de artık son dakikamız bir şeyimiz var. Gelenekselleşmiş bir sorumuz var hocam. Bize seyretmelik, dinlemelik ve okumalık tavsiyede bulunun lütfen.
Okumalık şöyle, ben bir yazarı külliyat olarak okumanın daha verimli olduğunu düşünüyorum. Ya da tematik okumanın, yani bir şekle yaz gelmiyor ya da bir kitapla olmuyor.
Hı hı.
Ama illa okuyucular kuşlarla ilgili madem şeyse bu kuşların iyiliklerini okusunlar <laughs> önce. Ama bundan da önce Mantıkut Tayr'ı bir okusunlar.
Hı.
Yani isterim. Kuşlar bağlamı, mesela Hitchcock'un Kuşlar filmini izlesinler. <laughs> Gerçi ben onun Arka Pencere'yi daha çok severim ama
Evet, ben de. Şimdi bu seyretmeliğe mi geçtik hocam?
yani tabii seyretmelik.
Seyretmelik tavsiye. Yani Hitchcock'tan Kuşlar, Arka Pencere'yi de söyleyelim.
Seyretmelik Arka Pencere'yi de yani ben Arka Pencere'yi daha çok seviyorum ama Kuşlar filmi tema olduğu için dinlemelik de hem Hüma Kuşu'nu hem Arlı Turnam'ı dinlesinler isterim.
Hı hı, hı.
Efendim kuşlarla başladık, kuşlarla bitirdik.
Bitirelim istiyoruz.
Hepsi benim çok sevdiğim eserler. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Zaten bu kitabı da yani gönlümde ayrı bir yer edindiğini söyleyerek programı zaten kapatacaktım. Çok kıymetli bir sohbet oldu hocam.
Benim için de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Arkadaşlara da teşekkür ediyorum, emeği geçenlere.
Sağ olun. İnşallah yeni eserlerinizle yenileyelim sohbetlerimizi.
İnşallah.
Eksik olmayın.
Evet.
Efendim, Mehmet Aycı'yla biz alt başlığı kuşların iyilikleri, ki iyilik üzerine zaten konuştuk özellikle son bölümde, ve üst başlığıyla 30 Kuş eserini konuştuk. Tabii eser bu anlamda, yani bizde fıtratımızda var olan o sevgiyi, o iyiliği kuşların iyilikleri üzerinden anlatmasıyla da çok kıymetli. Hani şu dönemde tavsiye kitap isteyenler oluyor ya, kitap tavsiyesi. İşte buyurun efendim. Benden canı gönülden bir tavsiye. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına. Yeni bir Ketebe'de görüşünceye dek kitap kokusunun hiç eksik olmadığı bir hayat diliyorum efendim. Hoşça kalın.